Potansiyel bölgeler belli. Tel Rifat'tan başlamak kaydıyla Münbiç veya Aynel Arap veya daha önce icra edilen ve hala hazırda kontrol altında tutulan Fırat Nehri'nin doğusundaki alanın hem batısında hem doğusunda bulunan uzanım potansiyel bölgeler. Tel Rıfat bölgesi şu an için öne çıkmış durumda. Çünkü Tel Rıfat bölgesinde şu an için terörist örgütün yapılanması rejimle birlikte sürdürülmekte. Suriye ile yürütülmekte olan o normalleşme sürecine paralel olarak buranın boşaltılması potansiyel bir durum şu an için gösteriyor. Öte yandan Münbiç bölgesi önemli. Ancak bu tür kararların verilmesinde ben bölgeden ziyade harekatın planlanan süreci veya süresi neler olabilir? Buna benzer farklı dinamiklerin ön plana çıktığını düşünüyorum. Yani değerlendirme yapanlar mutlaka farklı dinamikler üzerinden hareket ediyordur. Şu an için Gaziantep'teyiz ve hava bulutlu, yağış bekleniyor yarından itibaren. Mevsim koşulları, hava koşulları, arazi yapısı, zemin yapısı, bunların hepsi icra edilecek operasyonlar için bir nevi girdi. Dolayısıyla siyasi bir direktif verilirse, böyle bir operasyonel faaliyet icra edilecekse o takdirde bu farklı dinamiklerin en uygun olduğu koşullarda ve bölgede bu işin yapılması gerekir. Bunu da önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Evet. Hocam şimdi geriye dönüp baktığımızda 2016'dan bu yana Türkiye 4-5 kara harekatı gerçekleştirdi Suriye'ye. Bazıları bu mevsimden daha sıkıntılı döneme de denk geldi. Orada bir altyapı söz konusu gördüğümüz kadarıyla. Çünkü 2016'dan bu yana bir çalışma var ve sınır ötesinde de Türk güçleri var. Şimdi Türkiye'nin daha önce PYD'nin sınırın 30 kilometre gerisine çekilmesi yönünde bir mütabakatı vardı Amerika'yla ve bu konuda da çeşitli görüşmeler olmuştu. Ama gelen bilgilere baktığımızda buna uyulmuyor. Bu harekatı nasıl etkiler bu gidişat ve bu konuda diğer müttefiklerin tavrı ne olur?
Şimdi imza edilmiş olan muhtıralar 30 kilometrelik bir alanda terörist unsurların geri çekilmesini gerektiriyor. Tabii bu imzayı atan devletler ki Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, terör örgütü ile organik bağlantılarını ve iletişim ve ilişkilerini de burada ön plana çıkararak bu memorandumu, muhtırayı imzaladılar. Bir kere bu not vermek, yani bir not düşmek lazım bu gerçeğe. İkinci konu şu, eğer yükümlülük yerine getirilemiyorsa o zaman muhtıraların geçerliliği konusunda soru işaretleri başlar. Çünkü siz bir imza attığınızda eğer beklentinizi bir şekilde gerçekleştirememişlerse o takdirde orijinal ayarlara geri dönersiniz. Benim gördüğüm kadarıyla şu an Türkiye bunu sorguluyor. Ha bir de şu var.
Bu tür bir harekatı icra ederken tabii ki herkesi mutlu edemezsiniz ama harekata meşruiyet kazandırmak bağlamında daha önce imza etmiş olduğunuz herhangi bir dokümanı, bu bir muhtıra da olabilir, anlaşma da olabilir, ön plana çıkarırsınız. Ne talep ettiğinizi karşı tarafa net bir şekilde notamlamayla bildirirsiniz ve yine eğer hakkınızı olduğunu düşündüğünüz o talep yerine getirilemiyorsa o takdirde silahlı güç kullanma, sınırlı kullanmadan tamamen bir kara harekatına kadar geniş bir yelpazede gündeme gelir. Benim gördüğüm kadarıyla şu an ikinci aşamadalar. Yani imza atmış olan devletlerle bir nevi görüşmeler yapılıp neden bir kara harekatına ihtiyaç duyuluyor ve önlemek için sizin ne yapmanız gerekir konusunda bir görüş alışverişi var. Ruslar da bu konuda girişimlerini şu an sürdürüyor benim gördüğüm kadarıyla.
Evet. Peki hocam, bir yandan da ABD'nin bölgeye silah sevkiyatı yaptığı yönünde bilgiler geliyor. Bu durum Türkiye'nin harekat planını nasıl etkiler? Olası harekatta Rusya'nın tavrı ne olur?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin sağlamış olduğu silah sistemleri PKK'yı PYD veya Suriye Demokratik Güçleri adı altında veya YPG silahlı kanadı düzenli ordu haline getirme çabasını yansıtıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bölgede topraklandırılmış bir entite yaratmaya çalışıyor ve Suriye'deki bölünmüşlüğü de de facto olarak deruhte etmek, kalıcı hale getirmek amacını güdüyor. Böyle bir durumda doğal olarak PKK'nın özellikle hava savunma sistemleri, tank savar sistemleri hala hazırda elinde mevcut. Nitekim daha önceki operasyonlarda bunları kullandılar. Ama ilginç olan bir husus var. O da şu: PKK'ya Amerika Birleşik Devletleri tarafından verilmiş olan silah sistemleri hem Rus kökenli, yani eski Doğu bloku ülkelerin kullanmış olduğu silah sistemleri, hem de batılı ülkelerin elinde mevcut olan silah sistemleri. Nitekim bu tank savar mühimmatının bir tanesini hatırlarsanız Irak kuzeyinde Peşmerge'ye karşı kullandı PKK evvel sene ve Peşmerge zayiat vermişti. O halde şöyle bir gerçek var. Türk Silahlı Kuvvetleri bir kara harekatı icra edecekse bu silah sistemlerinin olduğu bilinciyle bu işi yapacak. Peki Rusya'nın tepkisi ne olacak? Bence Rusya burada Ukrayna'daki meşguliyetinin farkında ve rejimi ön plana çıkaracak, biraz da İran'ı geri plana itecek bir siyasi askeri strateji izlemek istiyor. PKK'ya yönelik oluşabilecek bir baskı neticesinde PKK'nın, PYD'nin rejimle görüşüp en azından rejimin kontrol altına girebileceği, bunun için gerekirse aynen Dera bölgesinde yapmış olduğu gibi bir arabuluculuk misyonu üstlenebileceği bir tasarıma doğru sürüklemeye çalışıyor bölgeyi. Bu da gayet doğal. Neden? Çünkü kendini kalıcı hale getirmek istiyor Rusya. Evet. Böyle bir ortamda benim değerlendirmem Türkiye'nin talepleriyle kendi siyasi amacını karşılaştıracak, tıkandığı yerde uygun olan bir hareket tarzına karar verecek.
Peki hocam, son olarak şunu da söyleyeyim, kısaca bir cevap alayım. Şimdi dünden bu yana şehit haberleri var. Gaziantep'te de bugün ve yarın şehit cenaze törenleri olacak. Ve Milli Savunma Bakanı Konya'daydı Cumhurbaşkanı ile birlikte. Şehit haberlerinden sonra programını yarıda keserek Ankara'ya döndü. Bu bütün gelişmeler kara harekatının öne alınması konusunda bir haber olabilir mi? Bir öngörü olabilir mi?
Şimdi doğal olarak Sayın Savunma Bakanı, Kuvvet Komutanları, Genelkurmay Başkanı herhangi bir olayda olayı anlamak üzere harekat merkezine intikal eder, dinler ve bir karar verir. Nasıl bir mukabil tedbir alınacak istikametinde bir karar verilir. Ancak kara kuvvetlerinin içinde yer aldığı bir geniş manevra icra edilecekse, bir harekat söz konusuysa bunun siyasetten başlayarak en alt kademedeki taktik unsura kadar belirgin bir olgunluğa ve doygunluğa erişmesi lazım. Planlama bağlamında. Örnek veriyorum. Bir harekat icra edecekseniz istihbarat hazırlığınızı bitirmiş olmanız gerekiyor. Lojistik tamamlamanızı yapmış olmanız gerekiyor. Personel bağlamında eksiğiniz varsa tamamlamanız gerekir. Dolayısıyla ben harekat kararının, tabii ki şehitlerimiz gönlümüzde bir yaradır. Ama harekat kararının icra edilecek harekatın olacağı zaman ve mekana uygun bir hazırlıkla ilintili bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ki o şekilde de bir yöntem vardır mutlaka.
Peki, çok teşekkür.